Bu proje Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla hazırlanmıştır.
Anne Ölürse Nuhan Nebi Çam. Anne öldü mü çocuk, bahçenin en yalnız köşesinde, elinde siyah bir çubuk, ağzında siyah bir leke. Sezai Karakoç. Annesi öldü. Küçük serçe ağladı. Yıldızlar çekeldi. Gök birdenbire karardı. Ormanda bir uğultu dolaştı. İnsanların açtığı patika yolda rüzgar, zayıf, kuru bir yaprağı uçurdu. Serçe kuşu kayın ağacının iri gövdesine çarptı. Kanatları güçsüzleşmişti. O uçamıyordu. Ağacın dibine, bir mantarın üzerine düştü. Anne ölmüş, teyzeler matem yemeği hazırlıyordu. Dokunsalar titrek, paslı bir ses çıkaracak, anne diyecekti. Ormanda rüzgar daha güçlü uğuldadı. Otlar, sarı papatyalar, ebe gümeçleri sağa sola boyunlarını büktü. Bir zamandı ve mekandı. Her şeyin hızla değiştiğinin farkına varıyordu. Zaman başka bir zaman oluyor, mekan ve eşyalar ebat ve renklerle birbirine giriyordu. Sakallarında boyutlar değişiyordu. Kanatlar irileşiyor ve uzuyordu. Varlık bütün nesnenin ve değişken, oynak zamanın şikayetçisi oluyordu. Yavru serçe kanatlarını pencerenin pervazına dayamış, gözleri ufuklarda. Mavi gök kubbede bulutlar uçuşuyor. Yonca tarlasında köylü tırpan sallıyor. Çam ormanında rüzgarın çağıldayan uğuldaması içinde bülbüller ötüyor. Ufuklardan ve uzaklardan iplik inceliğinde başlayan yol genişliyor, genişledikçe yaklaşıyor. Küçük, kahverengi gözler bu yola mıhlanmış. Bir anne bekleniyor. Bir anne şimdi gelmiyor. Şimdi beni kim düşünürdü diyor. Şimdi beni kimse düşünmezdi diyor. Akşam oluyor, annesiz ve kimsesiz. Caminin minaresinde ışıklar yanıyor. Annesiz ve kimsesiz yollara çıkıyor yavru serçe. Tipiye yakalanıyor, sel kabarıyor, köprüyü geçemiyor. Annenin olduğu vakitlerde suyun yanağında kayan nilüfer yapraklarında kurbağalar otururdu. O suyu geçmek çok kolay olurdu. Elini bir anne tutardı. Yavru serçe kanat çırpardı. Bütün kuşlar gökyüzünü doldururdu. Klakson sesleri caddelerde en güzel nameleri çalardı. Annenin varlığında trafik kilitlenir ama kilitlenmezdi. Kırmızı ışıklar bu kadar uzun yanmazdı. Bir şehirden başka bir şehre gitmek yıllar, hatta aylar almazdı. Anne olurdu orada. Bunu bilirdi yavru serçe. Şimdi şekerin yükselir, akşam gürültüsü, caddedeki trafik kavgası kulaklarına dolar, boğaz yakan açılır, yollarda üşünsün. Seni kim düşünür seni? Seni kimse düşünmez seni.
Yavru serçe kuşu anneyi aramaya başlar. Mor bulutlara gittim. Annemi arıyordum. Annemi gördünüz mü? Dedim. Onu bulup eve götürecektim. Kimse bana cevap vermiyordu. Herkes yüzünü aksi yöne dönüyordu. Dayımların konakladığı ulu tepelerdeki yaylalara kanat çırptım sonra. Yedi kardeş suyunun birinci, ikinci ve üçüncü gözesinden içtim. Anne hangi gözeden içerdi bilmiyordum. Dayımı bulamıyordum. Çocukları büyümüştü. Bana cevap vermiyorlardı. Sorularımı ısrarla sordukça onlar başka şeylerle ilgileniyorlardı. Elinde bıçak çöp yontuyordu biri. Diğeri dağdan aşağı gelen koyun sürüsünü takip ediyordu. Küçüğü ıslık çalıyordu. Dudaklarında alaycı bir gülümseme hissettim. Oradan ayrıldım. Uzaktaki kayalıklara kondum. Obadaki çadırlardan dumanlar yükseliyordu. Kuzular meyliyordu. Koyunlar kalın sesleriyle yavrularına cevap veriyordu. Bir atmaca, bir de aladoğanın bana doğru süzüldüğünü fark ettim. Yapayalnızdım. Şimdi beni kim koruyacaktı? Annem yoktu. O kadın 15 yaş büyüğüm. Kayanın kovuğuna saklandım. Kimse bana siper olmuyordu. Karanlık çöküyordu şimdi. Uzaktan kurt ulumaları geliyordu. Aladoğan'ın kokusunu hissetmiyor, kızgın sesini duymuyordum. Saklandığım aralıktan serçe başımı dışarıya uzattım. Dolunay vardı. Yıldızlar, samanyolu vardı. Gökte annem vardı. Onu şimdi görmüştüm. Küçük kalbimin heyecandan göğsüme vurduğunu duyuyordum. Anne dedim. Anne. Bana bakmıyordu. Sanki yıldızlarla konuşuyordu. Yine çağırdım. Anne dedim. Eve dönelim. Görüntü kayboldu. Yıldızlar ve dolunay kaldı. Uzaktaki dayımların çadırından zayıf bir duman yükseliyor. Ben anne diyorum, kayanın kovuğuna tekrar saklanıyorum. Güneş doğuyor. İbibikler, keklikler ötüyor. Ben de ötmek istiyorum. Sesim çıkmıyor. Sesim yetmiyor. Utanıyorum. Annenin yokluğunu hissediyorum. Bir kaplumbağa kabuğuna sokulur gibi kayanın kovuğuna tekrar dönüyorum. Annemi arıyorum, bulamıyorum. Büyük şehrin camlarından boğazı izliyorum. Su yolundan gemiler geçiyor. Mısır, tarçın, petrol taşıyan gemiler geçiyor. Gurbete düştüm düşeli benim kalbim burada attı. Annemin kalbi o şehirde. Sonra bir miraç günü geldi çattı. Camiler gül suyuyla yıkandı. Şehrin insanı heyecan ve telaş doluydu. Oruçlar tutuldu, minarelerden salalar okundu. Sonra anne öldü. Küçük serçe uzaktaki kente uçup cenazeye yetişecekti. Kanatlarını kaldıramadı. Camların soğuk ve mermer pervazlarına yığılıp kaldı.
Şimdi anneyi arıyorum. Şehrin insan sayısı biraz daha arttı. Kalabalıklar. Zaman ilerlemesine rağmen ben küçüldükçe küçüldüm. Bir başımaydım. Kaldırımlarda yürümeyi biliyordum. O şehirde atan anne kalbi bana güç veriyordu. Arabaların altında kalmadan caddelerde karşıdan karşıya geçebiliyordum. Anne öldü. Ben küçüldüm. Yollar genişledi. Arabaların sayısı arttı. Ben kenarlardan, duvar diplerinden yürümeye başladım. En uzak semtlerin mezarlıklarında, çamurlu yollarında uçmaya çalışıyordum. Bir güzergah belirledim. Rotam sağlamdı. Anneyi bulacaktım. Süleymaniye'nin minareleri arasında uçacaktım. Ayasofya'dan geçip Sümbül Sinan'ın türbesine uğrayacaktım. Bir dua alacaktım Veli'den. Anneyi nasıl bulacağımı soracaktım. Onu eve götüreceğimi söyleyecektim. Onu en son bir rüyada gördüğümü söyleyecektim. Ana nereye gidiyorsun demiştim. Anne cevap vermemişti. Bir daha sormuştum. Sonra babaya sormuştum. Baba, anam nereye gidiyor? Sen söyle bari. Baba da cevap vermemişti. En uzak yere neden gidiyor anam? Orada ne yapacak? Sonra Bursa'ya uğrayacaktım. Emir Sultan'a gidecektim. Emir diyecektim. Senin güvercinlerin biliyor mu anne nerede? Onu bir daha ne zaman göreceğim? Emir cevap vermeyecekti. Kuzeydeki mor bulutlarda yaşayan insanlar gibi yüzünü öbür yana çevirecekti. Konya'ya varacaktım. Yeşil türbenin çevresinde bir tur atacaktım. Ey Mevlana diyecektim. Bu nasıl dünya? Senin Mevlevi dervişlerin İstanbul'un lüks otellerinde gösteri ayinleri yapıyor. Kendini bilmez küçük insanların çevrelediği meydanlarda onlara eğlenceli bir iki dönüş gösteriyor. Sonra anneyi soracaktım. Onu nasıl bulurum diyecektim. Hüdavendigar beyaz sakallarını avuçlayacaktı. Ben annemi Karaman'da bıraktım diyecekti. Sonra dönecekti. Biri ney üfleyecekti. Kamışlıktan koparılan, hüzünle inleyen bir ney üfleyecekti. Ben onun hüznünün ve acısının sebebini anlamayacaktım. Anneyi görebilmek için sağa sola bakacaktım. Bir işaret görebileydim diye Konya halkının gözlerine bakacaktım. Karatay'ı arayacaktım. Karatay'ı. O da bir şey söylemeyecekti. Hacı Bektaş'a gidecektim. Bana ekmek, su ikram edecekti. Onun mescidinde 3 gün 3 gece geçirecektim. Veli sürekli Kur'an okuyacaktı. Ona anneyi soramayacaktım. Dervişlerine Pir Ahmet Yesevi kıssaları anlatacaktı. Halkanın bir ucuna takılıp söylenenleri dinleyecektim. Anne kelimesi geçecek mi merakla bekleyecektim. Anneyi bulup eve götürecektim. Avluda aslanın ağzından dökülen suyla ellerimi, yüzümü yıkayacaktım. Berrak gökyüzünde yıldızlar kayacaktı.
Bektaş Veli bir şey söylemeyecekti. Dergahın duvar boşluklarına zift gibi bir gece çökecekti. Kimse ağzına anne kelimesini almayacaktı. Kimsenin ağzını kilit açmayacaktı. Dervişler gözlerinden kayan damlacıklar arasında birbirine bakacak, kandilin loş ışığında Mevlid'den bölümleri okuyacaktı. Hacı Bektaş hu diyecekti. Hu. Soğuk bir rüzgar esecekti. Kanatlarım titreyecekti. Kanatlarım küçüldükçe küçülecekti. Kalbim üşüyecekti, kalbim. Yalnızlığım donacaktı, yalnızlığım. Yol bir türlü bitmeyecek ve kısalmayacaktı. Ben anneyi bulabilecek miydim, bir daha görebilecek miydim bilmiyordum. Ama eziliyordum, küçülüyordum. Anneyi bulmak, tekrar eve götürmek için kanter içinde vadiler ve zirveler dolusu kanat çırptım. Bir kuş sürüsüyle karşılaştım. Sarhoş ve derbeder gibiydim. Günlerce aç ve susuz kanat sallamıştım. Bir saniye daha uçmak için takat kalmamıştı bedenimde. Kendimi bir taşın üzerine bıraktım. Görenler oraya bir serçe kondu der. Ama hayır. Bir taşın üzerine düştüm. Kuşlar gürültülü konuşuyordu. Tartışma ve kavgaları vadide yankılanıyordu. Sonra uzun bir sessizlik oldu. Kurumuş ama ayakta duran bir ağaç gövdesinin üzerinde Hüdhüd adında kuş boğazını temizledi ve o sessizlik sonunda konuşmaya başladı. Dostlarım ve kardeşlerim diyordu. Simurg'a gideceğiz. Belki onu bulacağız, belki bulamayacağız. Çoğumuz bu yolda ölebilir. Birkaçımız lidere ulaşabilir. Olsun. Bu yolda size rehber olacağım. Güçlü ve azimli olanlar bu yolculuğu başaracak. Onlara katılmak istedim. Hey diye çağırdım kalabalığa. Ayakta durmakta güçlük çekiyordum. Yorgunluk ve açlıktan sesim titriyordu. Ben de sizinle gelmek isterim. Beni de aranıza alın. Size yük olmam dedim. Anneyi arayacaktım. Bunu onlara söylemedim. Simurg'un hayaliyle kendilerine katıldığımı sanacaklar. Ama vadiyi bir kahkaha tufanı doldurdu. Kontrolsüz ve alaycı gülmelerdi bunlar. Bu halinle mi bize katılacaksın? Ayakta bile duramıyorsun dediler. Beni aralarına almadılar. Oysa annemi bulabilirdim. Binlerce, on binlerce kuş havalandığında kanatlarından çıkan rüzgar ve toz bulutunun arasında kaldım. Gitmişlerdi. Vadide tek başıma kalmıştım. Uzaktaki toprak yığınının altından karıncalar çıktı. O kayanın aralığında birkaç gün kaldım. Her uykuya daldığımda sürekli rüyalar gördüm. Annenin yanağıma kondurduğu öpücüklerle uyandım. Bir defasında anne üzerine kusmuştu.
Başını alıp dizlerime yaslamıştım. Ellerimle yanaklarını tutmuş, "Canım annem, seni çok seviyorum" demiştim. O da güçsüz ellerini yanaklarıma yapıştırmış, "Canım yavrum, seni çok seviyorum" demişti. Rüyalar ve annenin hatıraları beni bırakmıyordu. Onu bulacağım ve eve götüreceğim ümidim azalıyordu. Haftalar geçmiş, o tepede bir gül ağacının altında yaptığımız cenaze töreninin üzerinde. Kuzeydeki mor bulutların altında yaşayan insanlar kapı ve pencerelerini sıkı sıkıya kapattılar. Dayımların ve teyzemlerin yolları haritada silinmişti. Ne yapacağımı bilemedim. Sonsuz gökte kanat çırptım. Doğuya, güneşin belirdiği yerlere doğru uçtum. Berit Dağı'nın üzerinde kara bulutlar vardı. Buna alışsam iyi olacaktı. Anneyi bulamayacaktım. Kimsesizliğin ve yalnızlığın düşüncesi içime işlemişti. Yetimdim. Şimdi öksüz kalmıştım. Küçük yavru serçe kuşu varlığım dünyanın göğünde kanat çırpıyor. Yaşamaya çalışıyorum. Annemin alnımdan öptüğü gibi yaşamaya çalışıyorum. Bir dağın kuytusunda öleceğim. Bunu biliyorum.